Merhaba sevgili arkadaşlar. Maestro Eğitim'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Selin Saygın Kaya. Şimdiye kadar altmış tane kelime ve yüzün üzerinde de eş anlamlı kelime öğrendik. Bugün part on üçteyiz sevgili arkadaşlar. Hemen birinci kelimemizle başlıyoruz. Kelimemiz acquire. Acquire elde etmek, kazanmak demek arkadaşlar. Vatandaşlık kazanmak, bir derece elde etmek veya bir bilgi edinmek anlamında kullanabileceğimiz kelimemiz. Ee, örnek cümlemize bakalım. The man acquired citizenship after spending more than ten years in the U S. Amerika'da on yıldan fazla süre geçirdikten sonra vatandaşlık aldı, elde etti, kazandı anlamında acquire'ı kullanabiliyoruz arkadaşlar. Eş anlamlarına bakacak olursak da obtain, get ve gain kelimelerini yine acquire yerine kullanabiliyoruz. İkinci kelimemiz convict. Convict'i e, hüküm vermek, suçlu bulmak anlamında kullanıyoruz. Genelde pasif cümlelerde karşımıza çıkar. Suçlu bulundu derken. Hemen örnek cümlemize de bakalım. The man has been convicted of the robbery. Adam hırsızlıktan suçlu bulundu derken e, pasif yapıda kullanılmış gördüğünüz gibi e, suçlu bulunmak anlamında kullanıyoruz. Eş anlamlarına bakacak olursak da sentence ve imprison kelimelerini yine hüküm vermek veya suçlu bulmak anlamında kullanabiliriz. Sentence'ı biz sorularda daha fazla görüyoruz bu arada, onu da söyleyeyim. Üçüncü kelimemiz zenith. Zenith zirve demek arkadaşlar. En üst nokta anlamında kullanıyoruz. Hem gerçek anlamıyla dağın zirvesi anlamında hem de kariyerin en üst noktasına vardı derken de o kullandığımız kelime zenith olabilir. Ee, örnek cümlemize bakalım. The mountaineers were obviously thrilled once they reached the zenith. Ee, dağcılar dağın zirvesine vardıklarında çok heyecanlanmışlardı derken zirve anlamında zenith'i kullanıyoruz arkadaşlar. Zenith yerine kullanabileceğimiz diğer kelimelerde summit, peak, climax ve top kelimeleri. E, bu kelimelerin hepsini hem mecazi olarak hem de gerçek anlamıyla zirve, en üst nokta anlamında kullanabiliyoruz arkadaşlar. Climax'in bu arada şöyle farklı bir anlamı daha var. Örneğin bir e, hikayede, yani edebi eserlerde hikayede böyle olayın en heyecanlı, en böyle her şeyin karmaşık olduğu e, o top noktaya da climax deniyor bu arada. Bu da böyle ufak bir parantez bilgi olsun. E, dördüncü kelimemiz subtle arkadaşlar. Subtle da böyle değişik güzel kelimelerdendir. E, kolay fark edilmeyen, kurnaz, ince anlamında. Mesela örnekteki e, resme bakacak olursanız işte iki hayvan arasında çok böyle fark edilemeyecek kadar küçük bir fark var derken subtle kelimesini kullanabiliriz arkadaşlar. Veya işte çok kurnaz bir plan yaptı, kimse onun işte e, bunu planladığını fark etmedi derken yine subtle'ı kullanabiliriz. Veya bir hastalığın E, zor fark edilen bir hastalığın e, tanımlamasını yaparken de subtle disease ifadesini kullanabiliyoruz arkadaşlar. O da yine böyle uzun testler sonucunda fark edilmeyen te, e, hastalıklar gibi kullanılabilir. Hemen örnek cümlemize bakalım. Little brothers made a subtle plan to escape from the school. Evet, küçük kardeşler okuldan kaçmak için böyle kurnazca bir plan yaptılar derken subtle kelimesini kullanabiliriz. Bizim soru tiplerimizde genelde bu bahsettiğim hastalıkla alakalı cümlelerde oluyor. İşte fark edilmeyen bir hastalıktı ya da işte aralarındaki fark çok küçüktü, fark edilmiyordu gibi anlamlarda daha çok görüyoruz bu arada cümlelerde. Eş anlamlarına bakacak olursak da daha çok kurnaz, ince anlamındakilere e, sinonim verebiliriz. Delicate ve clever bunlar olabilir. Cunning de biraz daha kurnazca, fark edilmeyecek şekilde yapılan ya da işte kandırarak yapılan anlamında kullanılabilir. Ama hastalığın anlaşılmaması için bu kelimeleri değil de daha çok subtle'ı tek başına kullanıyoruz arkadaşlar. Son kelimemiz barren. Barren da yine bir sıfat. Kurak, çorak, verimsiz topraklar, verimsiz alanlar için kullanılan ama aynı zamanda mecazi olarak da kullanılabiliyor barren. Ee, yani bir iş yeri açtınız, bu iş yerinde işte hiç müşteri olmazsa orasının barren olduğunu söyleyebilirsiniz mesela. Bu şekilde mecazi olarak da kullanılabilir. The land was barren for over a hundred years. yüz yıldan fazla süredir bu topraklar kurak, verimsiz anlamında derken barren'ı kullanabiliyoruz. Barren yerine kullanabileceğimiz diğer kelimelerde infertile, bu verimsiz anlamında daha çok tercih ediliyor. Arid de çorak, kurak anlamındaki diğer bir eş anlamlı kelimemiz sevgili arkadaşlar. Evet, Part on üçün kelimeleri bu şekildeydi. Yine her zaman olduğu gibi kelimeleri bol bol tekrar etmenizi ve tabii ki de reading parçaları okumanızı tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlar.